Merhaba, bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminin en e, tartışmalı isimlerinden biri Enver Paşa'yı konuşacağız.
Evet, önemli bir figür gerçekten de.
Elimizdeki ana kaynak Nevzat Kösoğlu'nun Şehit Enver Paşa kitabı. Buradan yola çıkarak Paşa'nın motivasyonlarını, o çalkantılı dönemdeki rolünü ve hani etrafındaki koşulları sizin için biraz daha açmaya çalışacağız.
Aynen. Köseoğlu'nun yaklaşımı da ilginç. Enver Paşa'yı çöküşün kahramanlarından biri olarak tanımlıyor. Yani büyük hayalleri var, İmparatorluğu kurtarmak için kendini feda eden bir neslin sembolü ama sonu trajik oluyor.
Oldukça iddialı bir tanım.
Evet, bu karmaşık portreyi metin üzerinden anlamaya çalışalım bakalım.
Nereden başlayalım? Belki gençlik yılları, onu harekete geçiren ilk kıvılcımlar, İkinci Abdülhamit yönetimine karşı tavrı mesela ya da o manastırdaki Rus konsolosu olayı. Bunlar onu nasıl etkilemiş olabilir?
Olay çok çarpıcı. Evet. Yani bir Osmanlı subayı hakarete uğrayan konsolosu vuruyor ve sonra idam ediliyor. Köseoğlu'na göre bu, Enver ve kuşağındaki subaylar için büyük bir travma.
Devletin acziyeti yani.
Tam olarak o. Devletin kendi vatandaşını koruyamaması hissi, işte bu onlarda şey, kendini koruyabilen güçlü bir devlet kurma arzusunu tetikliyor. İttihat ve Terakki'nin ya da ilk adıyla İttihat-ı Osmani Cemiyeti'nin kuruluş amacı da bu. Vatanı kurtarmak.
Ve ilk hedef de Abdülhamit yönetimi oluyor haliyle.
Başlangıçta evet, hedef o.
Peki sonra İttihat ve Terakki iktidara yürüyor. bin dokuz yüz sekiz devrimi, meşrutiyet, büyük umutlar ama hemen ardından Balkan Savaşları ve o büyük hezimet. Kaynak bu yenilginin sebebini ne olarak görüyor?
Kaynak bu konuda e, oldukça net aslında. Temel sebep, subayların siyasete fazlasıyla karışması.
Ordunun siyasete bulaşması.
Aynen. Ordudaki hizipleşmeler, işte Halasker Zabitan grubu gibi oluşumlar, karşılıklı düşmanlıklar, bunlar ordunun savaş gücünü baltalamış.
Anlıyorum. İşte bu ortamda Enver Bey, Babı Ali baskınıyla öne çıkıyor.
Evet, bin dokuz yüz on üçteki o baskınla İttihatçılar fiilen yönetimi ele geçiriyor ve Enver Bey de parlıyor. Sonrasında Harbiye Nazırı olunca da Köseoğlu'nun anlattığına göre orduyu hani siyasetten arındırmak, disiplini sağlamak için çok radikal adımlar atıyor.
Ciddi bir tasfiye yapıyor yani.
Evet, bayağı ciddi bir tasfiye ve modernleştirme çabası var.
Tam bu sırada da dünya büyük bir savaşa gidiyor. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesi. Bu hep Enver Paşa'nın kişisel kararı gibi anlatılır ya.
İşte kaynak tam da bunun böyle olmadığını söylüyor. Yani tek bir kişinin kararı değil bu.
Koşullar mı zorladı diyorsunuz?
Kaynağa göre evet, dönemin koşulları çok ağır. İtilaf devletlerinin Osmanlı'yı paylaşma planları artık açık sır. Rusya tehdidi var. İttifak arayışında İngiltere, Fransa yüz vermiyor, Almanya tek seçenek gibi kalıyor.
Girmesek ne olurdu peki? Kaynak buna değiniyor mu?
Değiniyor.
Girmemenin de bir tür intihar olabileceği söyleniyor. Yani tarafsız kalsan bile paylaşılmaktan kurtulmanın garantisi yokmuş o dönemde. Ama tabii savaşın sonucu Sarıkamış gibi facialar.
Evet, Sarıkamış çok acı bir olay.
Kaynak hem eleştirilere yer veriyor, Şerif Bey gibi, hem de planın aslında doğru olduğunu ama uygulama ve koşullar yüzünden başarısız olduğunu savunanlara aktarıyor. Enver Paşa'nın soğukkanlılığı övülürken başkomutan olarak eleştirilen yönleri de, mesela İnönü'nün değerlendirmeleri de var metinde.
Savaştan önce bir de Trablusgarp var. Libya'ya gönüllü gidişi. Bu neden önemli? Zaten kaybedileceği belli bir savaş değil miydi?
Köseoğlu bunu Enver Paşa'nın idealleriyle açıklıyor. O panislamist ve Turancı damarı. Yani İslam dünyasının bizden beklediği ahlaki görev diyor kaynak. Bir tür kahraman neslin sorumluluk şuuru.
Yani imkansıza talip olmak gibi bir şey.
Aynen öyle. İmkansız da olsa inandığı dava için mücadele etmek. Orada yerel aşiretlerle İtalyanlara karşı direniyor. Mektuplarında falan anlatıyor bu direnişi. Bu idealizm savaş sonrası Orta Asya'daki mücadelesinde de devam ediyor zaten.
Anlıyorum. Sonuçta Köseoğlu'nun çizdiği portre epey katmanlı. Bir yanda cesareti, vatan sevgisi, büyük hayalleri, hatta Hüseyin Cahit Yalçın gibi isimlerin ona kefil olması.
Evet, o yönü vurgulanıyor.
Diğer yanda ise stratejik hataları, aldığı büyük riskler ve sonuçları.
Tam olarak bu ikilem. Metin onu çöken bir imparatorluğun ortasında, büyük hedefler peşinde koşan, hem başarılı hem başarısız, çelişkili ve trajik bir figür olarak resmediyor. Köseoğlu aslında şunu demeye getiriyor, onu ve neslini yargılarken o dönemin olağanüstü koşullarını, o büyük düşünme, hatta belki imkansızı isteme motivasyonunu göz ardı etmemek lazım.
Bu derinlemesine bakışta Köseoğlu'nun penceresinden Enver Paşa'yı ve onun şahsında Osmanlı'nın son demlerindeki umutları, kırılmaları, trajedileri görmeye çalıştık. Anlaşılan o ki Paşa'yı tek bir kalıba kahraman ya da hain sığdırmak yerine dönemin bütün karmaşası içinde değerlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle. Büyük ideallerle yola çıkıp sonuçları ağır olan tarihi bir kişilik.
Ve size son bir düşünce bırakalım. Tarihin böyle kritik, kırılma anlarında, belki de yanlış kararlar almış olsa bile büyük davalara kendini adamış liderleri bugünün bilgisiyle yargılamak ne kadar doğru?
Bu dinledikleriniz sizin Enver Paşa hakkındaki düşüncelerinizi belki biraz sorgulamanıza neden olmuştur.